Tuğba, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bakıyorum maşallah çok heyecanlısın. Yani sorulara cevap verebileceksin değil mi?
Evet.
Tıkır tıkır.
E, yani.
Ee, işte kısacası e, benim üstazımın buyurduğu gibi biz e, ne buyurmuştu? Biz canlı kitap yetiştiriyoruz. Bakalım canlı kitap nasıl bir şeydir? Biz soracağız, onlar ezber verecek. Evet, sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah müminim delilmez.
Ne zamandan beri Müslüman?
Kalibela günden beri Müslümanım.
Kalübel manası nedir?
Allah Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elestü bir Rabbikum, yani ben sizin Rabbiniz değil mi diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarına mutasip noksan sıfatlarına münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur. O semi basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce ne yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. elli yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimler çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud.
Peygamber Efendimizin en çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir? Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik yap geldi?
Abdülmuttalip'tir. kırk yaşından kendisi, kendisine filan peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
altmış üç yaşından sona erdi.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardır?
Dört kızı vardı. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsüm, dört Fatıma radıyallahu anh hazretleridir.
Peygamber Efendimiz kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu oldu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğer adı Tayyip, üç İbrahim radıyallahu anh hazretleridir.
Ezvacı tahiratı yani Peygamber Efendimiz mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım: bir Hazreti Hatice, iki Hazreti Sevde, üç Hazreti Hafsa, dört Hazreti Ayşe,
Zeynep binti beş, Hazreti Zeynep
beş Hazreti Zeynep binti Hüzeyme, altı Hazreti Ümmü Seleme, yedi Hazreti Zeynep binti Cahş, sekiz Hazreti Cüveyriye, dokuz Hazreti Safiye, Ümmü Habibe, on Hazreti Safiye, on bir Hazreti Meymune, on iki Hazreti Meryem radıyallahu anh hazretleridir.
binti Selem, Ümmü Ümmü.
Validemiz bunlardan Hazreti Hatice radıyallahu anh validemiz peygamber, peygamberimizin ilk zevcesidir. Efendimiz'den on beş yaş büyük, on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat sürdürmüştür.
Peygamber Efendimiz elli üç yaşından sonra çok evlenmesinin sebebi ve hikmetlerinden bazılarını sayar mısın?
Peygamber Efendimiz kabilelere İslamiyet'e bağlamak, ayrı, ayrıca kadınlara ait hükümleri korumak, bazı sefaletten kadınlar vasıtasıyla ayırmak, bazılarını sefaletten kurtarmak, bazılarını, bazılarını iffet ve namuslarını korumak için onlarla evlenmiştir.
Kadınlar vasıtasıyla bazılarını.
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslamiyet'i yaymak.
İslam'ı yaymak.
Peygamber Efendimizin en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh hazretleridir.
Gelmiş gelecek insanların en yücesi kimdir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh hazretleridir.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın çocuklarınındır.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve icma-i ümmete uygun olan içtihattır.
Evet, kitap, sünnet ve icma-i ümmete uygun olan içtihat, itikatta kimin mezhebindesin?
Ehl-i sünnet ve cemaat mezhebinin yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram tabi'in mezhebindir.
Hmm. Amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Bir Hanefi İmam-ı Azam Numan bin Sabit'in mezhebidir. İki Şafii Muhammed bin İdris Eş-Şafii Hazretleri'nin mezhebidir. Üç Maliki İmam Malik bin Enes'in mezhebidir. Dört Hanbeli İmam Ahmed bin Hanbeli'nin mezhebidir. Rahmetullahi aleyhim bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
Amelde kimin mezhebindesin?
İmam Muhammed bin, bin İdris Eş-Şafii Hazretleri'nin mezhebindenim.
İslam nedir?
İslam Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerini terk etmektir.
İman nedir?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem em, e, haber verdiği akaid ve amellerin tamamı dil ile ikrar, kalbi tasdik etmektir.
Haber verir. Ümmet nedir?
Peygamber aleyhisselam ve sellem tabi olan cemaattir.
Hmm. İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Bir, Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplarına inanmak, dört e, pe peygamberlerine inanmak, peygamberlerine inanmak, e, beş ahiret gününe inanmak, altı kaderi hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak.
Beş. Allah'a nasıl iman ettin?
Allah Teala hay, alim, kadir, semi, basi, mütekellim, mürid, halıktır. Bu sekiz sıfat sıfat-ı sübutiyedir. Allah Teala'nın Allah Teala'nın güzel isim sıfatları ezeli ve ebedidir.
Sıfatları.
Allah Teala'nın güzel isimleri vardır. Allah Teala acizlikten, değişiklikten, suret ve şekillikten münezzehtir. Birdir, şeriki ortağı yoktur.
Meleklere nasıl iman ettin?
Melekler atik varlıklardır. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Meleklerde erkeklik ve dişilik yoktur. Emroldukları şeylerde Allah-u Teala isyan etmezler. Emrolduklarını yaparlar.
Dört büyük melek hangileridir ve vazifeleri nelerdir?
Cebrail vahiy emirleri, Mikail rızıklarla vazifelidir. İsrafil sura üflemekle vazifelidir. Ölüm meleği, ölüm meleği Azrail ruhları kabzetmekle vazifelidir.
Kitaplarına nasıl iman ettin?
Ee, Allah-u Teala kelam-ı kadimi Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla yeryüzündeki peygamberlerin kalplerine indirmiştir.
Allahu Teala.
O kitaplarda kullarına dünya ve ahirete faydalı olan şeyleri emredip zararlı olan şeyleri yasaklamıştır.
Dört büyük kitap hangileridir ve hangi peygamberlere inmiştir?
Tevrat Musa Aleyhisselam'a, Zebur Davud Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine inmiştir.
Suhuf ne demektir? Kaç tanedir ve kimlere verilmiştir?
Cenab-ı Hakk'ın dört kitaptan başka Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla yeryüzündeki peygamberlerin e, Peygamberlere gönderdiği sahifeler suhuf denir ki yüz tanedir. Adem, Adem Aleyhisselam'a on, Şit Aleyhisselam'a elli, İdris Aleyhisselam'a otuz, İbrahim Aleyhisselam'a ise on suhuf verilmiştir.
Peygamberlerine nasıl iman ettin?
Peygamberler yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifeleri, halifeleri olup masumdurlar, günah işlemezler. Emroldukları şeylerde Allah e, meleklerden üstündürler. Peygamberlerin ilki Allah-u Teala'nın emirlerini, nehirlerini, hikmetlerini gizlemeyip tebliğ etmişlerdir.
Allah-u Teala'nın emirlerini, nehirlerini.
Allah e, peygamberlerin ilki Hazreti Muhammed Mustafa ilki Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusu da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin sayısı kaçtır ve isimlerini sayar mısın?
yirmi beştir. Sayarım: Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Elyas, Zülküf, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleridir.
Ahiret gününe nasıl iman ettin?
İnsan öldüğü zaman ona Münker ve Nekir adında iki melek gelir ve şu soruları sorarlar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Kıblen neresidir? Eğer kişinin ruhu iman ile çıkmışsa Rabbim Allah-u Teala, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, dinim İslam, kıblem Kabe-i Muazzam'dır diye cevap verir ve kabri kıyamete kadar cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Eğer kafir veya münafık ise cevap veremez ve kabri kıyamete kadar ateş çukuru olur. Bütün mahlukat öldükten sonra Allah-u Teala onları kıyamet günü tekrar diriltir ve mahşerde toplar. <laughs> Sonra amel defteri müminlerin sağ taraf, sağ tarafına, münafık, kafir veya münafıklara e, sol tarafına verilir.
Sonra kafirlerin sol, sonra bütün bütün insanların ve cinnin
Sonra müminler, bütün insanların e, ve cinlerin amelleri tartılır. E, sevabı ağır gelenler cennete girer ve cennet nimetleri içinde kalır.
sevabı ve ebediyen
Ve ebediyen cennet nimetleri içinde kalır. Günahı ağır gelenler ise eğer kafir ise ebediyen cehennem, cehenneme girer.
ebediyen me kafir değilsin.
Kafir değilse günahların cezasını çektikten sonra cennete girer. Cennete giren kimse bir daha oradan çıkamaz. Çünkü dünya fani, ahiret bakidir.
Fani. Cennet ve cehennem ebedidir.
Cennet ve cehennem ebedidir.
Kadere hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna nasıl iman ettin?
Bütün insanların sözleri, işleri, iyilikleri, imanı, küfrü, kainattaki her şey Allah-u Teala'nın ilmi, iradesi, kazası, kaderi, yoktan var etmesi, yaratması ve levh-i mahfuzda yazması iledir.
Hmm.
Bunlardan hayır olanlar Allah-u Teala'nın rızası ve sevgisiyledir. Şer olanlar ise Allah-u Teala'nın asla rızası ve sevgisi yoktur. Ee, kullarına irade-i cüzileriyle yaptığı ihtiyari fiilleri, amelleri, işleri vardır.
Kulların.
Onlar sebebiyle azap görürler, onlar do- onlardan dolayı sevap kazanırlar.
İslam'ın şartı kaçtır?
Beştir. Bir, e, kelime-i şehadet.
Kelime.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim. İki, beş vakit namaz kılmak. Üç, Ramazan ayının orucunu tutmak. Dört, nisab miktarı olan kimse, malı olan kimse zekat vermek. Beş, gücü yeten kimse hacca gitmek.
Farz nedir?
Farz, Allah-u Teala'nın kullarına kati olarak emrettiği şeydir. Farz inkar eden kafir olur, terkine, terkine ise azap görür.
Haram nedir?
Haram, Allah-u Teala'nın kullarına kati olarak kati delili e, kati olarak yasakladığı şeydir.
Kati olarak yasakladığı.
Haramı helal sayan kafir olur, haramı işleyen ise azap olunur.
Hmm. Farz kaç kısımdır?
Farz iki kısımdır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farzın başkasının işlemesiyle müminden düşmeyen farzdır. Gusül, abdest ve beş vakit namaz gibi farz-ı kifaye başka, başkasının işlemesiyle müminden düşen farzdır. Ee, ve de, hastayı ziyaret etmek, cenaze namazı kılmak gibi.
Hastayı. Sünnet nedir?
Sünnet Peygamber Efendimizin bazı vakitlerde yaptığı şeydir. Ee, Peygamber Efendimizin sallallahu emrettiği ve bazı vakitlerde yaptığı şeydir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği ve bazı vakit
Ee, ka İnkar eden kafir olmaz.
<clears throat> inkar eden, terk eden, kıyamet günü.
E, terk eden ise azap, e, kıyamet gününde şefaatten mahrum olur.
Nafile nedir?
Nafile Peygamber Efendimizin bazı vakit gizli olarak işlediği şeydir.
Gizli olarak.
Nafileyi terk eden gizli olarak işle, emrettiği emret şeydir, şeydir.
Giz, gizli olarak ve işlediği ve emrettiği şeydi. Nafile.
Nafileyi terk eden cezalandırılmaz, işleyen ise sevap kazanır.
Peki müstehap nedir?
Müçtehitlerin ahiret için güzel gördükleri salih amelleridir.
Peki ibadetle, taatle ihya etme bilhassa kıymet verdiğimiz gecelere ne denir?
Kandil geceleri denir.
Kaç kandil vardır?
Beş kandil vardır. Bir, e, kan, Mevlid kandili, iki Regaib kandili, üç Miraç kandili, dört e, Berat kandili, beş Kadir gecesi.
Mevlid, Berat. Mevlid kandili nedir?
Peygamberimizin dünyaya geldiği gecedir.
Regaib kandili neye denir?
E, Pe, Hazreti Amine'nin Pe, Yüce Peygamberimize hamile olduğu anladığı gecedir.
Hazreti Yüce. Peki Miraç kandili nedir?
E, Peygamber Efendimizin ilahi saltanatı seyretmek üzere, üzere Allah'ın zafetiyle güç, gücüyle eşsiz bir mucize olarak göklere ve daha nice amellere seyahat etti, alemlere seyahat ettiği gecedir.
İlahi salt. Alemlere. Peki Berat kandili nedir?
Ee, Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzda dünya semasında Peygamberimizin indirdiği ve insanların bir senelik hayat ve rızıklarına nail olduğu gecedir.
Dünya sem indirdiği insanların hmm, takdir ettiği Müslümanların af ve lütuflarına nail olduğu gece.
Af ve lütuflarına nail olduğu gecedir.
Kadir gecesi nedir?
Peygamber Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzda dünya semasında Peygamberimize indirmeye başlandığı gecedir.
Kur'an, dünya Dünya semasından. Peki altmış bir sual cevaba cevap verdin. Canlı kitabım dedin. Hakikaten canlıymışsın. Şimdi bu Şafii mezhebine göre biraz da sual fıkıh dersinden soralım mı? Tabi başında ne yazıyorsa oradan soracağız. Diyor ki İslam'ın şartı ve İslam. Bize anlat bakalım.
Resulullah Efendimizin e, getirip tebliğ buyurdukları ve dinden olduğu kat'i olarak bilinen şeyleri diliyle ikrar, kalple tasdik etmektir. E, İslam ancak e, kalbi izan yani iman ile kurtarıcı olur.
İslam dini
İslam e, ve dini beş, beş esas üzerine kurulmuştur.
bir.
Bir, kelime-i şehadet. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim. İki, beş vakit namaz kılmak. Üç, Ramazan orucunu tutmak. Dört, nisab miktarı olan kimse zekat vermek. Beş, gücü yeten kimse hacca gitmek.
Helal adabı.
Ee, üzerinde mübarek kelimeler, Allah'ın ve Peygamberimizin gibi e, isimleri gibi muhterem yazı bulunan şeyleri helal girmeden çıkarır. Helal giren kimse Euzubillahimineşşeytanirracim vel habais duasını okur. Sağ, e, sol ayakla girer ve sağ ayakla çıkar. E, Elhamdülillahillezî ashaba min zalik enne aza ennel aza ve afani min zalik duasını okur.
Ennel eza ve afan. Evet.
Ve heladan avret mahalline bakmaz, özürsüz ayakta su dökmez.
Heladan haber.
Üzerinde idrar, idrar sıçramamasına dik, çok dikkat eder. Havada kırda ise önden ve arkadan çıkan şeyler, çıkan şeyler temizlenmek vacip, efta, vaciptir.
Önden ve vaciptir. Ovada, kırdayız.
Havada kırda ise önünü e, önce taş ile temizlenmek, sonra suyla temizlenmek eftaldir.
Önce taş. Hmm.
Temizliyorsa sadece sadece, sadece suyla temizlenebilir.
Sadece su ile temizlenir.
E, temizliyorsa sadece taş ile temizlenebilir.
Temizliyor ise sadece
Su veya taştan, taştan birini seçmek isterse suyu tercih etmek, etmek daha iyidir.
sahrada
Sahrada, kırda önünü ve arkasına güne, aya, güneşe, kıbleye dönmez. Ee, akarsuya, bilhassa durgun suya, haşere delik, yola, gölge, haşere deliklerine, insanların toplan, ağaç altına, kabristana, insanların toplandıkları yerlere defi hacetten sakınır.
akarsuya, yola, gölge, haşerat, ağaç altına, kabristana defi hacet sakınır.
Defi hacette esnasında mecbur olmadıkça konuşulmaz.
Defi esnasında. Tabii ki bu şimdi bu ilmihal mesela anlatıyor işte mesela bir dağın başındasın, yayladasın, su yok mu yok ve anlatılıyor. Yani belki şehirdeki bir insan e, sürekli su imkanı buluyor ama e, köylerde, kırsal alanlarda bu çok hakikaten e, kitabi olarak bu şartlar gerekiyor yani insan da bilmesi lazım. Evet, bir misvakı anlatır mısın? Misvak her zaman
Misvak her zaman misvak her zaman kullanmak müstehaptır.
kullan. Evet, ancak
Ee, ancak orucunun zevalden öğle namazı vakti girdikten sonra kullanılması mekruhtur.
misvak kullanmak <clears throat>
Misvak, misvak kullanmak şu beş yerde e, kuvvetli müstehaptır.
kuvvetli. Evet, bir söyle. Bir, Uzun süre
Ee, Aç, uzun süre açlık, sükût ve ağız, ağız kokusundan dolayı, başka bir sebeple ağız kokusundan dolayı, iki uykudan uyandıktan sonra oturamak adı yere, üç e, namazda başlayacak, namaza başlayacağı zaman, Kur'an-ı Kerim okuyacağı zaman, dişler sarardığı zaman.
başka bir sebeple ağız kokusundan, iki uykuda, üç, üç namaza başlayacağız, dört dişler, abdest.
Abdest belli azaları usulüne göre yıkamak ve meshetmekten ibaret bir dini temizliktir.
Yoruldun mu?
Biraz.
Tamam. E, az kaldı, tamam. Abdestsiz kimseye,
Abdestsiz kimse, kimseye üç şey haramdır.
evet.
Ee, namaz kılmak, e, Kabe'yi tavaf etmek, Kur'an-ı Kerim'e dokunmak ve taşımak.
Kabe. Şimdi sen yoruldun, millet de izlemekten yorulmasın bir zahmet. Çünkü asıl e, yorulan sensin. E, ben soru soruyorum ama senin kadar yorulmuyorum yani. Büyük sevap, ecir kazanıyoruz. Kim izlerse, dinlerse, uygularsa sevabına ortaksın. Abdestin farzları,
Ee, altıdır.
evet say.
Ee, abdestte yüzü yıkarken besmele niyet etmek, a, yüzü yıkamak, e, üç, elleri dirseklerle beraber yıkamak, dört, e, başın bir kısmını meshetmek, beş, e, Allah, ayakların açık topu, açık kemiği dahil topuklarla beraber yıkamak, altı, tertibe sayılan bu sıraya riayet etmek.
Abdestte yüzü yıkar. Niyet etmek. Yüzü yık. E, üç. Elleri. Dört. Başın. Beş. Ayak, ayakları aşık kemiği dahil topuklarla beraber yık. Altı. Tertibe, sıraya riayet et. Abdestin sünnetleri.
Ondur.
Evet say.
Ee, bir, başlarken e, besmele çekmek.
Başlarken besmele çek.
İki, abdestini, abdest suyu bir kap içinde ise e, ab, eli kaba doldurmadan önce elleri yıkamak.
Abdest suyu. Evet. Üç.
Ee, üç, mazmaza ağza üç kere su vermek.
Mazmaza. Dört.
Dört, istinşak, e, buruna üç kere su vermek.
Peki. Beş. Başın kaplama.
Başın kaplama e, suyla meshetmek.
Yeni bir su ile
Yeni bir su ile burnun içini ve içini ve dışını temiz, kulaklarının içini meshetmek.
kulaklarını ve içini meshetmek.
E, altı sayılan sık olan sakalı hilallemek.
Altı. Sık olan sık olan sak.
El ve ayak parmaklarının arasını hilallemek.
Yedi. Hilalle. Sağ uzuvları sekiz.
Sağ uzuvları soldan önce yıkamak.
Dokuz.
Uzuvları, azaları üç kere yıkamak.
Azaları üçe. On.
On azaları pe-, ara vermeden peş peşe yıkamak.
Azaları ara
Abdest aldıktan sonra iki rekat salat-ı vudu kılmak.
aldıktan sonra iki rekat. Abdesti bozan şeyler kaçtır?
Önden ve arkadan çıkanlar e, altıdır.
Altıdır.
Önden ve arkadan çıkanlar oturamak adı tam yere yerleşmemiş olmaksızın yıkamak, uyumak, E, sarhoşluk, de, hastalık, bayılmak veya delirmek gibi aklın sebeplerle aklın gitmesi.
Oturan, uyumak, Sarhoşluk, hastalık, bayılma veya delirmek gibi sebeplerle. Evet, dört, erkeğin mahremi olmayan
Dört, e, erkeğin mahremi olmayan kadına örtülü arada örtüsüz ol, olmadan dokunması e, ve kadının erkeğe dokunması bu, bu, bu halde ikisini her ikisinin de abdesti bozulur.
arada olmadan dokunması ve kadının erkeğe dokunması. Bu halde her ikisinin abdesti bu Şafii mezhebine göre. Evet, <clears throat> elinin içiyle
Elinin içiyle kendisinin veya başkasının avret mahallinde dokunması.
ha işte e, Şafii mezhebinde böyle. Hanefilerde e, eşinin eline dokunduğu zaman abdesti bozulmaz. Peki abdesti anlatacak mısın? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ya şey Tuğba, Allah razı olsun siz de bu diğer arkadaşlardan ne kadar güzel anlatmışsınız, ezberlemişsiniz. İnşallah bunları da hayatınızda uygulamalı bir şekilde yaparsınız. Yaşınız küçük şu an. Tabii ileriki zamanlarda bunlar aklınıza gelecek böyle tıkır tıkır yani. Keşke biz küçükken bizlere de bu tür şeyler öğretilseydi. Ee, ve inşallah bu ilimleri sizler de e, gençlere öğretirsiniz inşallah.
Amin.
Öğretir misiniz?
Evet.
En az kaç tane öğrenci yetiştireceksin? En az.
En az on.
En az on. Peki çok sınırsız mı?
Hmm, yani ne kadar öğretebilirsem öğreteceğim.
bin, yüz, iki yüz, üç bin değil mi? Yani Allah ne verdiyse.
Ya.
Yani Allah razı olsun. Rabbim sizleri hayırlı evlatlar kılsın. Çok teşekkür ederim.
Amin.
Hakkını helal et. Sen biraz yoruldun. Yorduk seni.
Helal, helal ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederiz.